Merhaba dostlar, ben RN Donanım. Bu videomuzda Samsung telefon almak için 5 nedene bakacağız. Fakat şunu söylemek istiyorum. Xiaomi fanları sakın bunu yapmayın. Gelip de Xiaomi candır falan yazmayın bu videonun altına. Çünkü Xiaomi telefon almak için 5 neden ve almamak için 5 neden videosu çektim. Almak için olan videoda sıkıntı yok fakat almamak için olan videoda ise bayağı linç yedim. Her neyse, devam edelim. Bu videonun hem almak için hem de almamak için olan versiyonu bulunacak. Diğer telefon markaları için de yakında bu şekilde videolar gelecektir. Şimdi o zaman İlk nedenimizden başlayalım. Neden Samsung telefon almalıyız? Özellikle orta segment için konuşuyorum. Orta segmentte AMOLED ekran teknolojisini bizim önümüze sunabiliyor. Fiyatına bir şey demiyorum şu anlık ama örnek veriyorum ki Xiaomi'de ya da örnek veriyorum ki diğer modellerde orta segmentte maalesef ki AMOLED desteğini göremiyoruz. Görsek bile fiyatı biraz daha fazla oluyor. M31, M31s, Samsung Galaxy M51 gibi telefonlarda AMOLED desteğini görebiliyoruz. Samsung Türkiye Apple dışında diğer markalardan daha önce geldi. Bunun sayesinde telefonunuzu garantili bir şekilde aldığınız zaman karşınızda muhatap olabileceğiniz birisini bulabiliyorsunuz. Fakat işinizi halleder misiniz, halledemez misiniz? O kesinlikle size kalmış. Eğer biraz çırpınırsanız bence sonuca ulaşabilirsiniz diye düşünüyorum garanti olaylarında. Bunun yanında fiyat yelpazesi gerçekten çok fazla. Telefon olarak düşük modellerden yüksek modellere kadar telefonu bulunuyor. Yani seçenekler bayağı fazla. Her türden modelleri bulunuyor. Örnek veriyorum ki 1,5-2 milyara telefonu da bulunuyor. 10-15 milyara kadar telefonlarda çıkabiliyor. Yani her sınıf aralığına da tekabül edebiliyor. Gelelim güncelleme kısmına. Güncelleme kısmında gerçekten başarılı bir marka Samsung bence. Çok eski telefonları bile bazen güncelleme getirebiliyor. Güncellemeler konusunda sizi üzmeyecektir. Samsung'un One UI arayüzü de bunun yanında gerçekten tadından yenmez bir arayüz. Arayüzden bahsetmişken aynı Xiaomi'nin MIUI, diğer telefon markalarında başka arayüzleri bulunuyor. Samsung arayüzü de gerçekten çok başarılı bir arayüz. İçinde bulunan tür tür özellikler, tür tür kolay kısa yollar olmasının yanında yeni gelen güncellemelerle birlikte bu arayüz yeni özelliklerle güncelleniyor. Ayrıca Samsung telefonların üst segmentleri için konuşuyorum. En sevdiğim özelliği Samsung DeX özelliği sayesinde telefonlarınızı bilgisayar niyetinde kullanabiliyorsunuz. Bu da gerçekten telefonu daha bir kullanışlı hale getiriyor. Fakat bu özellik sadece yeni çıkmış üst segment telefonlar için. Orta segmentte ön kamerada bence güzel işler beceriyor. Genellikle ön kamerada 4K desteği oluyor. Bu da ayrıca hem arayüz için hem de güncellemeler arasına girebilecek bir özellik diyebilirim. Son özelliğimiz ise bir yandan kötü bir yandan da iyi bir özellik. Zaten ileride de 5 almamak için nedenlerden de bir tanesinden bahsedeceğim. Satmak isteyenler için telefonların ya da Android telefonların çoğunda zaten bu oluyor ama Samsung'da ben bunu daha çok gördüm nedense. Fiyatları Örnek veriyorum ki ilk sene 8 milyarda, ikinci sene 6 milyar, ikinci sene ise 4 milyara kadar gerileyebiliyor. Örnek veriyorum ki burada. Bir telefon söylemiyorum. Ama size bir telefon örnek verebilirim. S10 Plus telefonu mesela ilk çıktığında yüksek fiyatlarda çıkmıştı. Fakat şu an fiyatı 5000 TL civarlarında bulunabiliyor. Bunun gibi Samsung'un başka örnekleri de bulunuyor. Eğer telefonu alacaksınız kesinlikle hemen almayın. Az bir şey bekleyin. Zaten Samsung telefonların fiyatı orta segment dışında yüksek segmentte yavaş yavaş düşüşe uğruyor. Bu 5 nedenin bazıları gerçekten çok geçerli, bazıları da göz kapanabilecek nedenler. O zaman bu 5 nedene hızlı bir şekilde başlayalım. Telefonu aldığınız zaman ileride satmak istediğiniz zaman genellikle düşük fiyatlara satmak zorunda kalıyorsunuz. Samsung telefonların sorunu maalesef ki bu. Apple telefonlarda olan şey maalesef ki Samsung telefonlarda olmuyor. Apple'ın fiyatı hep neredeyse sabit kalıyor, düşmüyor. Ama Samsung telefonlarda 2 yıl sonra Apple gibi yakın fiyata maalesef ki satamıyorsunuz. Bu da eksi olarak karşımıza çıkıyor. Son zamanlarda yüksek segment telefonlar için gerçekten yani bokunu çıkardı Samsung. 16.000 liraya kadar telefon çıkartıyor. Üst segment amiral gemisi telefonlar önceden böyle değildi. 2015 yılında Samsung'un S5 serisindeki S5 bu kadar pahalı değildi. Yani o zamanki asgari ücret ve satıldığı fiyata göre bu kadar pahalı değildi. Fakat şu an asgari ücrete bakıyorsunuz ve gerçekten fiyatları çok yüksek. İnsanlar genellikle bu telefonu yönelmeyip orta segment ya da S21 serisinin en düşük modellerine yöneliyorlar. Bu da bizi çok etkileyecek bir özellik olmasa da bu nedenler arasına koymak istedim. Çünkü gerçekten Samsung son zamanlarda fiyat politikasını yanlış izliyor. Orta segment için konuştuğumuz zaman orta segment telefonlar aldığınız zaman maalesef ki orta segmentte malzeme kalitesi düşüyor. Yani cam, metal, alüminyum gibi malzemeler tercih etmek yerine daha çok plastik ve polikarbonat malzemeler seçiyorlar. Ön tarafta ise Corning Gorilla Glass 5 serisi yerine Corning Gorilla Glass 3 serisini seçiyorlar. Bunun da sebebi aslında baktığınız zaman fiyatı biraz daha düşürüp diğer özelliklere abanmak. Bir yandan kötü bir şey, bir yandan da bize dönüşü aslında iyi çünkü telefonların bazı yerlerinden tasarruf edip diğer özelliklerine abanmak hafiften de mantıklı geliyor. Örnek veriyorum ki Samsung Galaxy M51 cihazını almak istiyorsunuz. Ama bakıyorsunuz fiyatı 3500 TL bantlarında. Tamam, öne çıkan özellikleri var. AMOLED, bataryası gibi özellikleri var. Fakat yüksek performanslı cihazları bu fiyatın altına alabiliyorsunuz. Fiyat performans olarak bence telefonları iyi araştırın. Size hitap edecek telefonu seçmeye çalışın. Ben telefondan ne bekliyorum sorusunu kendinize sorduktan sonra alacağınız telefonu bence o zaman seçin. Üst segment telefonlarında da olsun, orta segment telefonlarında da olsun maalesef ki hızlı şarj desteğini tam olarak göremiyoruz. Tamam var fakat yüksek watt değerlerine çıkamıyor. Bunun da sebebi ise Samsung'un Note 7 faciasından sonra maalesef ki böyle bir şey göz önüne alamıyor. Bu olaydan sonra ben Samsung'da daha böyle çok yüksek değerlere çıktığını görmedim hızlı şarj konusunda. Kendisini bence geliştirebilir. Biraz daha bunları yükseltse, hız konusunda biraz daha bunları arttırsa güzel olur. Dostlar dediğim gibi bunlar tam bir özellik değil yani Kesinlikle bu telefonu alamazsınız gibi özellikler değil. Size sadece iyi ve kötü özellikleri söyledim iki videoda da. Bunları birleştirip kafanızda Samsung için şöyle bir marka hayal edebilirsiniz kafanızda. Kafanızda oluşturabilirsiniz. Bir şey daha söylemek istiyorum ayrıca. Genellikle Samsung'da garantilerde sorun yaşatıyorlar size. Bilmiyorum kasıtlı olarak mı yapılıyor yoksa bilmeyerek mi yapılıyor bilmiyorum ama Samsung telefonlarda yeni almanıza rağmen illaki sizi uğraştırıyorlar. Bunun için de çözüm ise biraz ağzınız laf yapması lazım. Ağzınız laf yapıyorsa bence garantiden telefonu geçirirsiniz. Dostlar, Samsung telefon almamak için 5 neden bu şekildeydi. Eğer diğer markalar için de böyle videolar yapmamı istiyorsanız alt tarafta yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve gelecek videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız alt taraftaki abone ol tuşundan abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.